Arkadaşlar tekrardan herkese merhabalar. Bugün Bursa Orhangazi Yeniköy civarında bir zeytin bahçesine geldik kontrole. Beraber kontrol yapalım dedik. Zeytin bahçemiz bu şekilde. Burada geçen hafta budama yapıldı. Güzel ince bir işçilikle budamayı yapılmış. Zeytin ağaçlarımız gayet güzel bir hava alıyor. Buraya da bir ay önce bordo bulmacı uygulaması yaptık bu zeytin ağaçlarımıza. Burada zeytinler geçen sene yüklüydü. Bu tarlada ben hasat öncesi bir video çekmiştim. Hatırlayanlar bilir. İnce bir budamayla bu sezonu atlatacağız. Tekrardan yeni meyve gözleri sürgünlerini görüyorsunuz. Bunlar inşallah bu sene zeytin yapacak. Zaten atmış olduğumuz bordo bulamaçlarında hala renkleri burada duruyor. Bu ağaçların bazılarında bir şey dikkatimi çekti. Bu şekilde yaprak dökümleri var. Dal dal. Bu kökten kaynaklı bir hastalık, vertisilium hastalığı. Bununla ilgili de Mart ayında biz Valagro firmasının Vitasev isminde bir ürünü var. Onu kullanacağız. Gayet güzel, başarılı. Geçen sene kullandırdık. Yılda iki uygulama yapıyoruz. Bir Mart ayında, diğeri de sap kurdunda. Yani Temmuz ayı gibi. İki uygulamayla bu sıkıntıyı giderdik. Bilginiz olsun. Güzel bir üründür. İç kellerini temizledik sadece bu bahçenin. Budama yaparken de hava sirkülasyonunu göz önüne alındırarak ağacın hava alacak şekilde budamasını yapmamız gerekiyor. Size bir şey göstereceğim. Bu bahçe 2 sene öncenin ki durumunu yan taraftaki zeytin ağacından göstermek istiyorum. İsterseniz bir görüp beraber bakalım. 2 sene önce burası çok kötüydü. Çalılaşmış bir şekildeydi. Arkadaşlar beraber 2 seneden beri güzel bir çalışma yaptık. Neticesini şu anda alıyoruz. Geçen sene de aldık neticesini. Yan tarlaya geçelim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. İstersen yakınlaştır. Ağaçlar bu formdaydı. 2 senede bayağı bir şey yaptık. Zaten görüyorsunuz yaprak dökümünü. Halka leke maalesef bayağı bir zarar vermiş. Kendi bahçemize geçelim bakalım. Önümüzdeki hafta buraya taban gübrelemesi yapacağız.
Halkalı leke bu yönünden bir sıkıntı yok. Yan tarafta gördüğünüz yaprak döküldü. Burada temiz. Önemsiyoruz halkalı leke sıkıntısını. O varsa zeytin olmaz. Bir karış kadar sürgünümüz var burada. Bu bize bu ağaç için söyleyeyim. 20 kilo verir mi?
Hemen hemen.
Aşağı yukarı 20 kilo kadar zeytin verir diye tahmin ediyorum. Daha ağaçlar daha yeni yeni kendine gelmeye başladı. Buranın da programını anlatayım ben size. Haftaya taban gübre uygulaması yapacağız. Çotanat gübresi var Meboru Kimya'nın. O firmanın ürününü atacağız. Mart ayı içerisinde dal kuruması ile ilgili demiştim. Valagro'nun Vitasev isminde ürünü var. Onunla beraber bor, çinko, azot, potasyum, fosfat uygulaması yapılacak. Mart sonunda tekrar bakırlı ya da bordo bombacı uygulaması yapılacak. Pamucak'ta pamucak zehri, bor, çinko, fosfor uygulaması yapılacak. Çiçekte de çiçek monilyasına karşı uygulama yapılacak. Zehir, yaprak güvesine, yani pardon özür dilerim, zeytin güvesi çiçeklerisine karşı uygulama yapılacak. Ve döllendirici diye tabir ettiğimiz özel meyve tutturucu gübrelerden uygulama yapacağız. Ondan sonra meyve tutumuna göre de sonradan tekrar burada oturup bakıp izlenip program yapacağız bu şekilde. Ağaca su yürümeye başlamış. Bakın şurada göstereyim. Yavaş yavaş hareketlenmeler var zeytin ağacında. Bugün Şubat'ın 13'ü. Geçen seneye göre yaklaşık bir 20 gün daha ileride zeytin ağacı. Mart ayında görmüştüm bu yürümeyi. Ağacımız gayet canlı. Yaprakları genişliği de iyi. Devam edelim. Bu konuyla ilgili sorularınız olursa tabii ki de cevaplarız. Abone olursanız, yorum yaparsanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Tarlamızın görüntüsü bu. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İsterseniz böyle bir 10 saniyelik bir video çekelim kardeşim. Herkese iyi seyirler.